Masa Babala T V, perde Fatih Altaylı, ışık Armağan Çağlayan.
Gözlük.
<laughs> Logoyu tahmin etsinler artık. <laughs> Aylardır yapmak istediğimiz, hatta yıllardır yapmak istediğimiz projeyi sonunda yapıyoruz ama <laughs> çok da yapabildiğimiz söylenemez. Şimdi bundan tam bir, bir buçuk sene önce genel seçimlerden sonra ben seyahat videolarına başladım biliyorsun. İşte sokak röportajlarını tamamen bıraktım, seyahat videolarına başladım. Abi ben seyahat videolarına başladım. Ülke çalkalanmaya başladı. İşte yerel seçimler falan filan. Arkadaş ben de ne güzel diyorum ki bundan sonra gezeceğim, tozacağım, yiyeceğim, içeceğim falan. Abi kimse izlemiyor. Kimse izlemeyince iş yani işten zevk almıyorsun. Zevk almadıkça ne yediğimden ne gezdiğimden zevk almaya başladım gibi kaldım. <laughs> Ya şimdi benim zamanımda yola çıkanlar, yani bundan bir sene önce yola çıkanlar şu anda güzel izleniyor. Şimdi ben açıyorum storylere bakıyorum bazen. O dönemde de bir sürü gezgini takip etmeye başladım. İşte yemek kanallarını takip etmeye başladım falan. İştahlanıyorum. Arkadaşlarıma yazıyorum. Daha doğrusu şöyle, adamları takip ettiğim zaman adamlar beni tanıdığı için o da beni takip ediyor. Arkadaş oluyorum hızlıca. Adama diyorum ki abi diyorum beraber de bir şeyler yapalım. Şu anda onlar aldı yürüdü. <laughs> Ben mal gibi kaldım böyle. <laughs> Gene siyasetin içinde kaldım.
Abi senin çıkman mümkün değil bak. Sen gidiyorsun yemek videosu çekeceksin.
Evet.
Adama diyorsun bir porsiyon şundan ver. Abi soğan da zamlanmış.
Onun o... <laughs> Aynen. Onun fiyatından haberin var mı diye. <laughs> Abi de bu geçen hafta yüz liraydı, şimdi iki yüz lira diyor. Ya abi o kadar bir kere başlayayım dedim. Abi gidiyorsun, gittiğin her yerde sade vatandaşsın. İzleyen sade vatandaş izleyicisi. Şimdi kanalın adını bir şey yapmalı dedik. Ulan abi bunu da bayağı düşündüm ama diyorum ki ya bir şey yapalım, bir şey yapalım falan filan. Oradan geldi isim. Diyorum ki sonra seyahat videoları aa, güzel olur. Şeyi fark ettim mesela. Seyahat videosuna harcadığım parayla evde çektiğim videoya harcadığım paranın aynı olduğunu fark ettim. Nasıl oldu diyeceksin. Şimdi seyahat videosunu çekmeye gidiyoruz. Kameraman çağırıyorsun. Kameramana yemek ısmarlıyorsun. Kendine yemek ısmarlıyorsun. Birden fazla mekan geziyorsun falan. iki üç bin lira bir masrafın oluyor bir çekimde. Benzin falan hariç. Köprüden geçtin onu öde. Ne bileyim işte şehir dışına gittin otoyol öde falan hariç. Düz hani yemek ve personel masrafı iki üç bin lirayı buluyor. Dedim ki ben bunu evde çekeyim. Evde ne çekebilirim? Abur cubur videoları. <laughs> Lan bir baktım ben yedi yaşında Enes Batur oldum. <laughs>
<laughs> Bugün patates cipsi deniyorum falan.
Tabii tabii vallahi patates cipsi denedim ya. <laughs> Öyle bir hale geldim abi. üç bin lira para harcıyorsun mesela, yine abur cubur alıyorsun. Öyle de videolarım vardı ama sanırım artık durmuyor. Kanalı falan sattım gitti yani. O kadar illallah ettim. İzleyiciye güvendim. Dedim ki lan oğlum benim dört yüz bin izleyicim var. Bunlar beni en azından elli bini falan izler. Der ki aa Mehmet yeni bir şeye başlamış, destek olalım falan. Abi ilk video beş bin izlendi. O da dört bini reklam. <laughs>
<laughs>
Ya yalvar yakar, <laughs> yalvar yakar. Artık ya atıyorum sürekli arkadaşlar bunu izleyin ama bak abur cubur deniyorum falan. Ya böyle böyle şey yapmaya başladım artık arkadaşlar ama abur cubur yani bakın bunlar Türkiye'de yok falan. Alman Nutella'sı deniyorum falan böyle. <laughs> Abi günün sonunda hiç izlenmedi. Giderek baş... <laughs> başarısız Enes Batur oldum. Hiç izlenmedi. Bir ara küstüm tamamen YouTube'a. De dedim ki abi bundan sonra ben bunu yapmayayım. Başka bir şey yapayım. Çünkü sokaktan keyif almıyorum. Yani çünkü bir şeyi yapıyorsun, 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 yapıyorsun yine başarısız. Yapıyorsun, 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 yapıyorsun yine başarısız. Benim mesleğimin geleceğini siyasi iktidar belirleyebilir mi ya? Bu kadar acı bir meslek olabilir mi? Düşünsene hep kaybeden tarafı. <laughs> Çok acı. <laughs> Neyse öyle bir tatsız durum oldu. Günün sonunda özlediğim için geri başladım YouTube'a. Biraz da tabii artık hayat şartları daha da kötü olduğu için öyle küsmeyle falan olmuyormuş bu işler. <laughs> Ev geçindiriyorsun. Küsmeyle olmuyormuş. Geri döndüm. Geri dönüş daha faciaydı. İşte eleman yok, bir şey yok, şey yapıyorsun falan. Artık yavaş yavaş oturdu. Yeniden başladık. Çok da güzel başladık. Bayağı konsept çekiyoruz biz ya. Şu anda bunu da ikinci kanalımıza çekiyoruz hatta. Sade T V'ye. Güzel olacak. Bence güzel olacak. İzleyici de herhalde bana bir puan verir diye düşünüyorum. beş üzerinden. Ama şey düşündüm. Yorumlarda birkaç kişiye özellikle seçmeye çalışalım. Böyle gençlere falan harçlık verelim diye düşündüm. Birkaç kişiye teşvik olsun. Instagram'dan da duyururuz. Yorumlara yazan izleyicilere, yorum bırakan izleyicilerin birkaç tanesini seçip harçlık verelim. Yapalım istedim. Bu ara çok moda.
Şimdi şey aklıma geldi. Ee, sen de az önce küstüm dedin ya mesela. Hani küsen ya da başarısız olan fark etmez.
Evet.
Eski ünlüler ne yapıyordur?
Abi onu ben de çok merak ediyorum. Yani mesela hayatımızın belli bir döneminde belki işte hit parçalarla karşımıza çıkan, ne bileyim işte belli televizyon programlarıyla, dizilerle, filmlerle karşımıza çıkan insanlar şu an ne yapıyorlar çok merak ediyorum. Merak etmediğim ender insanlar var. Bir Ajdar sürekli TikTok'ta. <laughs> İki Serdar Ortaç hali hem TikTok'ta hem sahnede. Ama mesela birçoğunu çok merak ediyorum. Mesela adam Ayna grubu mesela Erhan Güleryüz. Geçen gün arabada şarkısını dinledik hatırlarsan.
Evet.
Ne yapıyor mesela şu anda? Şarkı üretmiyor. Ne yapıyor? Hani konser de vermiyor bildiğim kadarıyla. Ya da ne bileyim işte bir sürü mesela ünlü olup bir anda sönmüş sanatçılar. Hepsi grubu ya. Hepsi grubu dağıldı mesela. Hepsi grubu ne oldu? Ne bileyim işte Sıla şarkı üretiyor. O kötü şey oldu. O bayağı... <laughs> Abi Sıla ne yapmış öyle ya? <laughs> Sıla'nın da son şarkısı nasıl nasıl buldun? Sen bir müziksever olarak. Olmamış değil mi? Ya koskoca Sıla ya.
Çok, evet ya bir şey var böyle ya.
Boğaziçi Köprüsü'nü omuzlarında taşıyan Sıla.
Dedim mi?
Tarkan yok, Tarkan'ın şeyini din... Ya en son Geççe'yi dinledim. Geççe'yi de geçen aylarda falan dinledim. Hep böyle geçecek geçecek kısmını duyuyordum.
Yani geçince
E, geçince dinledim. <laughs> Geçince dinledim, biraz öyle oldu.
zaten bize de geçmiş olsun gibi bir şarkıydı o yani.
Geçti. <laughs> Geçti evet.
Dinledik, geçmiş olsun abi.
<laughs> Ama iyi cesaretle yazmış. Ben fark et şey din tamamını dinlememiştim. Belki de kulak vermedim, bilmiyorum. O dönem o genel seçimin hemen öncesinde yapmıştı biliyorsun o şarkıyı. Ben baya böyle hep şey nakarat kısmını geçecek geçecek kısmını duyuyordum. Tamamını dinleyince baya cesurca bir şey yapmış ama içimizden geçti. <laughs>
Evet. <laughs> Yani şöyle artık üretememek mi var acaba belli bir yaşta?
Çok tatlı tadımızı kaçırdı. Abi niye üretemesin ki? Yani bakıyorum, kendimden yola çıkıyorum. Abi bir, bir sirkülasyonla üretiyorsun. Bir şeyler yapıyorsun, yapmayı deniyorsun. Ya üretememen için ne olmalı? Hani aşk acısı mı yaşamıyorsun? İşte aşk şarkısı yazıyorsan, rap şarkı yazıyorsan o eski kaygıların mı yok artık? Ya bilmiyorum, bana çok garip geliyor ki hani şarkı söyleyen adam şarkıyı satın da alıyor. Yani illa yazması da gerekmiyor. Bilmiyorum, bir anda hevesleri mi kaçıyor acaba? Ya da yeteri kadar paraya kavuşunca oh tamam okeyim ben deyip bitiriyor mu acaba? Onu çok merak ediyorum. Mesela ben şeyi düşünüyorum. Lan ben bu işi bıraksam ne yaparım? Herhalde esnaf falan olur. Vizyon başka türlü çalışmıyor. Yani ne yapayım? <laughs> Yani bende şey yok ya. Max olacağım şey bakkal. <laughs> Hep hayalimde böyle bir bakkal şeyi vardır ya.
Şeyden korkar mısın? Bakkal olup on sene sonra o kavga ettiğin dayılara dönüşmüşsün.
<laughs> Net olurum bu arada.
<laughs>
<laughs> Net olurum abi. Çünkü şey yapıyorsun, mahalleyle birlikte yoğrula yoğrula bir mahalleli haline geliyorsun ya.
Öyle hayal ettim.
<laughs> Başımda takkemle öğlen namazını cumaya gidip geliyorum. <laughs> Abi şaka maka eski ünlüleri çok merak ediyorum. Eğer bu videoyu izleyen bir eski ünlü bize ulaşırsa gidelim After Extra'da onları çekelim ya da burada konuk alalım. Enteresan olur.
Paritesi ne bunun yani eski ünlü olarak?
Abi biz seçeriz. Hepsi yazsın. Hepsi yazsın ya.
Neyse sen hala ünlüsün, seni seçmiyorum.
Ben ben Instagram'da V J Bülent'le muhabbet ediyorum ya. Eski ünlünün hani hype'ı yani.
Evet.
Videolarım altında yorum yapıyor ya. Yazdım zaten dedim. Kuşadası'ndaymış. E, Kuşadası'na gitme ihtimalimiz olursa gitmişken çekeriz. V J Bülent ya. Ben çocukken televizyonda görüyordum adamı. Böyle kadardım. Televizyonda görüyordum adamı. Enteresan geliyordu. Şimdi adam bana yo- videolarıma yorum yapıyor. Çok hoşuma gidiyor ya. <laughs>
<laughs>
Gerçi kimler kimleri öyle gördüm ya. Şaşı- şaşırtıcı, gerçekten şaşırtıcı.
Ben çok küçükken Burak Kut Tarkan'dan bile ünlü.
Aa.
Mesela şimdi Burak Kut diye biri yok hayatımızda.
Burak Kut yok be.
Neredeyse yok yani.
Burak Kut hep varmış gibi geliyor bana. Hep şarkıları bir yerlerden.
Bence o da eski ünlü.
Eski ünlü ama e, çok da eski mi? Yani mesela şeyde benim herhalde playlistimde hala bir iki şarkısı var. Yani o kadar eskimemiş gibi geliyor. Eskidi mi acaba? Neyse, Burak Kut'u bir gün misafir edersek eskidi mi diye sorarız.
Bence yorumlarda insanlar da yazsın. Hem eski ünlü yazsınlar.
Aynen öyle. Aynen öyle, doğru söylüyorsun. İzleyenler de yorumlara yazsın. Eski ünlü, bugün hayatımızda olmayan, ya şöyle de biri vardı dediğimiz. Mesela D J Akman öldü mü?
Aa çok iyi ya, eski ünlü.
<laughs> Tabii.
Eski ünlü yazsınlar yoruma.
Aynen.
En çok beğeni alan üç yoruma da atıyorum. iki yoruma sen söylersin onlara.
Mantıklı. En çok yorum alanlardan birini.
Yapalım. Şey kalp Falan.
Eski ünlüden şöyle ama. Hani Ahmet Mehmet'i yazacak. En eski bulunanı beğeniyle, beğeniyle belirleyeceğiz. Ona harçlık veririz. Güzel olur. Neydi bizim dinlediğimiz adam? Emre Fel.
Aa, o, aa, o çok iyi.
Müthiş adam. Emre Fel şu, şu dönemde, yakın dönemde dinlediğim en iyi şarkıcılardan birisi. Abi müthiş adam ya. Bayıldım. Ya bu kadar, bu kadar. Ne demiştim ben ona? İlkkan gibi. <laughs> Ne diyordum? Ne derdim ben abi falan diyor ya. <laughs> İlkkan gibi oldum. Unutulan bir zamanın anısı gibi bir tınısı var herifin. Bak böyle söylemiştim. Yaz bunu. <laughs> Emre Fel müthiş ya. Zamanın Barış Manço'su gibi ya. Bugünün Barış Manço'su gibi. Sesi de benziyor ama bu arada. Sen söyledikten sonra bugün dikkat ettim.
Evet.
Abi arabada full onu dinliyorum. Fasılı Caz galiba öyleydi.
O da çok iyi.
Değil mi? Çok iyi.
Çok iyi. Çok
O da çok iyi. Eklemedir'i dinliyorum. İşte bir sürü zaten şeyi yapmışlar. Bir de Emre Fel. Ya abi bak şöyle bir şey oldu. Ben arkama iki tane perdeyi astım. Perde en basit dekordur. bin liraya bin beş yüz liraya çözersin. İki tane ışık koyarsın. Önüne bir koltuk, bir sandalye koyarsın. Çekim yaparsın. Bu en basit dekordur. Ya kardeşim ben bunu yaptım. Vay efendim Fatih Altaylı'ya mı özen? Oğlum daha önce de ben yine tek başıma bir şeyler anlatıyordum. Siz dinliyordunuz. Arkada duvar vardı. Şimdi arkada perde var ve siz bunu dinliyorsunuz. Fatih Altaylı'ya özensem Fatih Altaylı'dan sonra bu işi yaparım. Ulan <laughs> ya abicim delireceğim ya, bir toplumun bu kadar. Ya şunu diyor mu mesela izleyici? Mesela Habertürk'ü açıp vay koyduklarım. C N N'e özenmişsiniz. Ortaya bir tane masa, arkaya televizyonlar. Vay koydumun çocukları işte C N N'e özenmişsin. Oğlum bunu diyen var mı? Niye demiyorsunuz? O televizyon diye mi? Oğlum benim max bütçem perde artı iki ışık yani. Benim ekonomim buna yetiyor. Fatih Altaylı'nın da ekonomisi buna yetmiş ki ilk onunla başladı. Şimdi aldı yürüdü. Mesela şimdi dekoru var, uzak kamerası var, bilmem nesi var. Ne bileyim işte bir şeyler yaptı. Ne güzel, eline de koluna da sağlık bu arada ama ben yapınca neden Fatih Altaylı özentisi oluyorum ulan demek istiyorum. Çok dedim ama o videoları az izlendiği için şey olmadı. Şimdi belki bu çok izlenirse <laughs> koyduklarım demek istiyorum. <laughs> Heves bırakmadılar lan bende. Heves, vallahi heves bırakmadılar lan. üç beş bin izleniyordum en azından. Güzel izleniyordu yani. Şey yapıyor. Bu arada ölüsü üç beş binde. Şu an sokak röportajı atıyorum üç beş bin tabi.
on bin yirmi bin falan.
Ben bu arada perdeyi koymadan önce yüz elli bin izleniyordum. Perde koydum on bine düştü. Vallahi bak. <laughs> Fatih Altaylı'ya özensem niye per şey yapayım ulan? Hani basit dekordu, güzel dekordu. Dedim ki bunu kullanayım.
otuz dakika perdeyi mi izledin ya? Şu adamın söylediklerinden bir tane bir şey <laughs> aklında kaldı mı acaba?
Evet, asla yok. Asla yok. Abi yazdığı tek yorum. Fatih Altaylı'ya özenmiş Uyduğum yazmış yani oraya. <laughs> Yani <laughs> dünya Fatih Altaylı'ya özenmiş olabilir mi? Dünyada bunun binlerce, milyonlarca örneği var. Ama maalesef bizim ülkemizde yani böyle bir taşlama kültürü var. Yani adam sana bakıyor mesela, diyor ki bıyığın var koyayım diyor. Küpen var lan diyor. Oğlum yani ben sence oraya küpe göstermek için çıkmış olabilir miyim? Mesela sokak röportajı yapıyoruz. Küpe yazıyor alta. Koyduğum fikirlerim onları da <laughs> Bana niye bunu yapıyorsun lan? Ya orada bir şey tartışıyoruz, bir şey konuşuyoruz. Buna odaklan. Böyle tatsız bir mesleğimiz var. Ya çok istiyorum gerçekten. İnsanlar gülsün istiyorum mesela. Ben bir şey yapayım, hep beraber gülelim. Ha şebeklik yapmadan gülelim. Hani sohbet edelim, gülelim. Sokakta işte röportaj yaparken ironiler yapalım, gülelim. Birbirimize küçük şakalar yapalım, gülelim. Çok seviyorum. Gerçekten benim mizacım böyle. Ama abi o kadar negatiften besleniyoruz ki artık gülecek hiçbir şeyimiz kalmamış gibi hissediyorum. Müge Anlı'yı izliyor musun abi? A Ne?
Ben de sana şimdi şey soracağım. Bende fobi var. Ya bir gün Müge Anlı'da bulursam kendimi fobisi.
Abi hepimiz bir gün kendimizi Müge Anlı'da bulabiliriz bu arada. Yani Müge Anlı'ya çıkmak bir tercih değil. Bir zorunluluk. Yani bir anda hayatın bir köşesinden alo Mehmet Bey <laughs> İşte bilmem kimin komşusunun dıdısının dıdısı sizin oradan geçmiş, doğru mudur falan, bunu yaşayabiliriz. Abi ya çok inanılmaz bir şey ya. Müge Anlı hani toplumun aynası falan değil abi. Müge Anlı bir mikroskop. Ya bu toplumun iliklerine bakıyor ya. Ya neler yaşanıyor. Kıyma makinesinden geçirilen insanlar falan var biliyorsun değil mi? Akıl almaz bir şeyle karşı karşıyayız ya.
O makineyi stüdyoya getirmeli.
Stüdyoya makine geldi.
<laughs>
Evet.
Lahmacun yedirdiler o şeylere. Hani bakın etten tiksinmiyoruz diye lahmacun yedi o iki kadın suçlanan.
<laughs> Oha, ciddi misin?
Evet.
Onu izlemedim. Abi şaka gibi ya. Ya zamanında gerçek kesit vardı. Bu gerçek kesit. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Yani hayatın bir anında bir anda kendini Müge Anlı'da şöyle oturuyor bulabilirsin. Müge Hanım vallahi biz yapmadık, biz görmedik falan diye derken bulabilirsin kendini. Bakın lahmacun yiyorum diyebilirsin. Öyle bir öyle bir atmosferi var ya, şey gibi bu. Müge Anlı bence çağın kara deliği falan yani. Oraya düşüyorsun abi. Mesela polisin bulamadığı şeyi buluyor ya. Bu çok acayip değil mi? Bir şey yaşanmış. Sen e, evde mesela kadınlar genelde izliyor biliyorsun. Hani işte bulaşık yıkarken, yemek yaparken bir kenarda açık izliyor. Abicim yani bir anda şeydesin ya. Bir anda o atmosferin içindesin ve orada birileri ceset buluyor, bir şeyler buluyor falan. Yani diyorum ki ulan madem Müge Anlı bulabiliyor, koskoca emniyet teşkilatı neden var? Böyle bir ruh haline giriyorsun. O onu gundiklemiş, bu buna kaktırmış, bu bunun teyzesi bilmem ne yapmış. Adam bir kadınla evlenmiş. Adamın çocuğu kadınla kaçmış. Koyayım ya lan oğlum, nasıl olabilir lan? Kadının midesi kaldırdı anlarım. Hani anlayamıyorum da anlar. Hadi tamam deyip kadının midesi kaldırdı. Çocuğun midesi nasıl kaldırdı? Ulan kaç yaş büyük senden? Abi akıl almaz bir şey. Yani o onu kaktırıyor, bu buna gundikliyor bir şeyler. Oho. Ama etek giyen kız kaşar. Etek işte bir şey dekolte giyen kız ahlakı bozuk. Bilmem oğlum ne ahlakı lan? Daha dün çıktı mesela, dün mü bugün mü? İki tane dede bankta öpüşüyor. Lan öpüşüyorlar lan. Nasıl olabilir oğlum? İki tane dede nasıl öpüşür? Ankara'da bir başka dede bir köpeğe istismar ediyor. Lan nasıl olabilir? Hani yarın Müge Anlı'ya çıkıyor bunlar bir anda. Bize şey geliyor, bana mesaj geliyor bazen. Diyor ki abi diyor mesela ben bir şehre gittiğimde abi babamla ne olur konuşma diyor. Mesela babasıyla denk gelirsek diye adam <laughs> yalvarıyor. Babamın bir gün senin ekranında çıkacak diye çok korkuyorum falan diyor. <laughs>
Ya çok iyi ya.
Telefonlar düşüyor. <laughs> Bir Müge Anlı, iki sade vatandaş. <laughs> Bizde toplumun o politik garip yüzü, Müge Anlı'da da adır. Diğer bütün her şey. Bütün pislikler falan. E, toplumun göz önünde olan insanları da ahlaksız oluyor. Zor abi ya. Bu ülkeye şey yapmak, bu ülkeyi anlamak çok zor. Çok zor gerçekten. Yani ne kadar bak mesela gülelim diyorsun ama gülmek için konuşurken bile aslında ne kadar kötü şeyler geliyor aklına. Abi bazen şeyi düşünüyorum ya, gerçekten biz vallahi bala götü yaşıyoruz. Sürekli negatif. Ben, ben mesela şunu çok merak ediyorum. Zenginler bu negatiften etkileniyor mu? Sence etkileniyor mudur?
Peynirin şeyi üç yüzden beş yüze çıktı diye dert ettiklerini sanmıyorum bizim gibi.
Peynirin üç yüzden beş yüze çıkmasını dert etmiyordur da. Mesela gitti bir mekana. Normalde on bin lira hesap ödüyor. Şimdi elli bin ödeyince canı sıkılıyor mudur acaba? Varsa zengin izleyicimiz ne olur yazsın. Mesela gittim bir mekana.
Ama o zengin.
O zengin tabii. Hani bir akşam yemeğine elli kağıdı bırakıp çıkan. Zenginler acaba o detayları fark ediyor mudur? Çünkü mesela zengin adam hesap öderken şeye de bakmayabilir. Hesaba da bakmayabilir yani. Ama onu bahşiş verirken fark eder ya. Mesela iki yüz lira bahşiş verdi. Garsonun yüzü gülmedi mesela, tadı kaçtı. Anlayabilir diye tahmin ediyorum. Hani o sırada adisyona şöyle bakıp anın diyebilir diye düşünüyorum. Çünkü zengin olmadığım için bunları sadece hayal ediyorum. <laughs> Zengin mesela anlamak çok zor gibi geliyor bana. Zengin arkadaşlarım da var ama anlamıyorum. <laughs>
<laughs> O yüzden görüşmüyor.
Az görüş.
<laughs>
<laughs> Kendi dertlerimle onları da yormak istemiyorum ama <laughs> biz fakirler böyleyiz işte. Zengini de düşünüyoruz. <laughs> E fakirler. <laughs> Şeye döndü bu sefer de. Halk T V'de var ya sabah programı sunan kadın.
Ha, evet, Ayşenur Arslan.
Ayşenur Aslan, ne haber fakirler? <laughs>
<laughs> İyi misiniz fakirler?
Ya evet öyle diyor ya. Ne ayıp şey ya. O zengin gözüyle yaklaşıyor da ben fakir olarak ne haber fakirler diyorum. <laughs> Ben de fakir olduğum için. Abi Testo Taylan diye biri var, biliyor musun? İzliyor musun Testo Taylan'ı?
Bayağı.
Efsane bir şey yapmıyor mu ya? Ya adam yani bütün bilinenleri değiştirdi. Bütün tabuları yıktı ya. Bak bizim video işinde kural: bir, ses iyi olacak. Ses kötü. İki, görüntü iyi olacak. Görüntü berbat. Üç, <laughs> konu olacak. Konu yok.
Bir akışkanlık oluyor.
<laughs> Bir akış olması lazım. Akış yok. Abi hiçbir şey yok. Videoda sadece gidiyor ve çekiyor. Yani bir şey çekiyor ve herkes izliyor. Herkes izliyor. Mimik yok. Soru yok. Muhabbet yok. Akıl almaz bir şekilde herkes bu adamı izliyor. Düşünsene ya, bir milyon izleniyor her videosu. Lan nasıl olabilir? Hiç mi biri demiyor ya kardeşim bok gibi çekiyorsunuz. Çok kötü ses var. Bir şey sor. Yok. Abi cayır cayır izleniyor herif. Akıllara zarar. Geçen bir arkadaşla konuştuk, diyor ki sadece o yapabilir. Niye diyorum? Tarzı öyle diyor. Yani ona diyor oturuyor diyor. Abi o nasıl oturur ya? O kameraman izleyen herkesi çıldırtıyor olmalı. Herkesi çıldırtıyor olmalı.
Ama bunun hastaları var.
Abi ben de izliyorum.
Ya kameramanın hareketlerini de böyle yorumlara bakıyorum ben.
Deli gibi. Evet.
Bakalım na- nasıl yapacak? O manyak hareketi yapacak mı? Merakla bekliyorum.
Abi camdan bir şey almaya çalışıyor. Bir yere çıkıyor. Bir şey yapıyor. Lan oğlum delireceğim ya. Videoyu izlerken şeyim böyle. Çıkma oraya. Oraya gitme. Şu sesi al. Şu sesi duy. Sesi duy. Sesi. Sesi duy. Adam tuvalete gidiyor. Tuvaletin önünde bekliyor. Lan oğlum. <laughs> Testo da garip. Lan oğlum her gittiğin yerde nasıl tuvalete gidersin ya? Hiç mi rahatsız olmuyorsun? Nasıl bu kadar çok tuvalete gidebilirsin ya? Sürekli. Bir tane gittiği yerde ışık yoktu.
<laughs> Bir de içeride kadın vardı galiba.
<laughs> Çok iyi.
Çocuğun annesi vardı.
Aa evet, içeride bir kadın vardı. Şu nasıl utandı falan o da.
<laughs>
Dünya tatlısı bir adam bu arada. Abi inanılmaz. Ve sana bir şey itiraf edeyim. Bütün videolarını izledim. Bütün ev ziyaretlerini izledim abi adamın. Delireceğim. Acayip sarıyor. Ve hani ilk bana bir abim söyledi, dedik ya böyle bir herif var. Tamam dedim, bakayım bu ne ya dedim, kapattım. Abi eve gittim, oturdum. Bütün videolarını izledim. Belki yirmi beş otuz tane video vardır öyle. Tamamını izledim ya. O müziğine zaten pis tutulmuş durumdayım. İnanılmaz garip geliyor. İnanılmaz garip geliyor. Ya nereden buldun lan o müziği? Garip. Nasıl bu? Ne yaptın? Nereden buldun abi? Ya öyle bir atmosfere sokuyor ki seni. Dalga mı geçiyor? Kafamı buluyor? Ciddiye mi alıyor? Anlamıyorsun. Yani müzik dalga geçer gibi. Bir ironik bir şey.
Biz bu anlamsızlığı Niye izliyoruz peki?
Bilmiyorum.
Anlamsız olduğu için mi?
Galiba böyle bir şeye ihtiyacımız var Mehmet. Yani toplumun artık bu kaygılardan arınmaya, kafayı boşaltmaya, teması olan şarkılar, aşk içeren müzikler, işte kaygılı video programlar, efendim siyasetçiler, haberler, yemek programları, o programları, bunların dışında bir şeye ihtiyacı var galiba. Mesela Mesut Can Tomay ile Ali Biçim'i de acayip izliyorum. Bir dönem çok izledim. Ne Oluyor Ya kanalını Fırat ba- Fırat'ı çok izledim. Abi sanıyorum artık deşarj olmaya ihtiyacımız var. Yani toplumun bundan kurtulmaya, uzaklaşmaya ihtiyacı var. Bir programın içinde işte ekonomi şöyleydi, siyaset böyleydi, şu öldü, bu kalktı, bu gitti, o ona gundikledi. Bunun dışında bir şeye ihtiyacımız var galiba. Ve Testo müthiş bir şey oldu. Ya adam oturuyorsun ve bunu izliyorsun. Garip, çok garip geldi. Çok garip geldi ve çok sarıyor. Ben kendim bunu hayatımda izlemeyeceğim bir şey izliyorum ya. Çok garip geldi bana.
Ve ben böyle çok önemli videoları bile on saniye bazen ileri sarıyorum.
Evet.
Onda saramıyorum.
Hiç sarmıyorsun ha. Ne olacak diye de bakmıyorsun aslında. Ne olmayacak diye bakıyorsun. Ya hiçbir şeyin olmadığı bir videoyu yarım saat izliyoruz. Çok garip. Ya bir yarım saatimi ben buna verdiğim... Bu arada şeyi de yaşamıyorum ha. Ki beni biliyorsun, her şeyi iki x'te izlerim. Asla sarmıyorum. Asla hızlandırmıyorum. Oturuyorum yarım saat boyunca böyle izliyorum. Böyle izliyorum abi. Akıl almaz bir adam. Mutlaka bir gün tanışmak isterim. Çok garip bir adam. Neyse bitirelim. After'ın bir bölümünün sonuna geldik. Hatta ilk bölümünün sonuna geldik. Bundan sonra daha çok çekeriz.